Evet sevgili dostum, sizi de bir tanıyalım.
Hayırlı pazarlar diliyorum. Ben Kemal Tosik, Zeytinlik Mahalle Başkanıyım. Emine Dirican Başkanımızın vermiş olduğu davete katıldık. Kendisi ilçemizde hakikaten çok hizmetleri, çok çalışmaları olan birisi. Bize de çok desteği, çok katkısı oldu. Hakikaten fakir babası dedikleri sosyal yardımlara çok önem veren, insanlara çok yardım eden maddi manevi bir insan. Onun bu davetine katılmaktan onur duyduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Sen de mahalle sorumlususun.
Ben de Zeytinlik Mahalle Başkanıyım.
Başkanım, burada çalışmalarınızı nasıl yapıyorsunuz?
Yani burada çalışmalarımız ne şekilde oluyor? Ev ziyaretlerimiz oluyor, hane ziyaretlerimiz oluyor, esnaf ziyaretlerimiz oluyor. Orada belediye başkanımızın vaatlerini anlatıyoruz. İnsanlara komşuları aracılığıyla ikinci yoldan, dolaylı yoldan ulaşıyoruz. Bir şekilde kendi çeperimizi genişletmeye çalışıyoruz. Bakırköy'de en azından bu seçimde bir şeylerin değişmeye daha yakınlaşacağını düşünüyoruz yani.
Yani öyle bir hava var şu an.
Tabii insanlarda yoğun bir tepki var. O yoğun tepkiyi şeyini, dozajını bize doğru...
Farkında mısınız? Yani hizmet diyorlar.
Evet.
Yani siyasi değil de hizmet.
Tabii zaten burada Bakırköy gitgide marka değerini ciddi anlamda kaybetmiş bir ilçe. Yani bundan bir 15-20 sene önce hakikaten ev kiraları olsun veya ne bileyim ev satın almak olsun erişilmez bir noktadaydı. Şimdi Zeytinburnu'nun falan çevresindeki yerlerle eşitlenmiş durumda. Marka değerini kaybetti. Sadece 2-3 tane AVM'si var. Onun üzerinden insanları kendine çekiyor. Başka bir takım kendine özel bir takım şeyleri kalmadı artık. İşte eğer bir AK Parti belediyeciliğe tanıştırabilirsek burayı, Bakırköy'ü daha özel, daha nitelikli bir yer haline getirebiliriz.
Ağzına sağlık, başarılar dilerim.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.